Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta server tanıtıyoruz. Bugün sizlerle e, bir hub sunucusu tanıtacağım. Fakat Faction e, mini game'ini tanıtacağım arkadaşlar. E, video başlamadan like ve yorum atarsanız sevinirim. Hemen şöyle devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi Survival, Faction, Skyblock ve M X Skyblock var. Bir de The Pit var. E, ben Faction'a giriyorum arkadaşlar. Faction'a girdiğinizde e, böyle bir yerde karşılıyor, iyi oyunlar diyor. E, sonra da oyuncu botu falan P dört arkadaşlar. Hepsi e, dört yani, anladınız siz yani. E, şöyle devam edelim hızlı bir şekilde. Hemen chest diyelim. Chest'imiz var mı? Bilmiyorum. Pingim mi var? Evet. E, bir tık, bir dakika. Evet arkadaşlar, pingimi düzelttim. E, umarım bir daha şey olmaz. Yani ping olmamış da direkt internet kesilmiş. E, il genelinde bir şey var sanırım. Arkadaşlarım da olmuş çünkü. Neyse, e, biz tanıtıma devam edelim arkadaşlar. Buradan başlatıyor işte sizi. Buradan böyle devam ettiğinizde, buradan devam ettiğimizde burada yardım diyor arkadaşlar. Evet, burada oyun bilgisi var. E, oyun bilgisine falan bakmak isteyenler bakabilir. Hatta biz bakalım, Colories Coin falan varmış. E, buradan yani arkadaşlar kredi sistemini Colories Coin yapmışlar sanırım. E, Faction falan var işte. Yani Faction kralından falan bahsediyor arkadaşlar. Sonra eventler, kasalar falan diyor. Kazı bölgeleri diyor. Burada işte arkadaşlar bilgi falan veriyor ki rehber de açıktır. Saat geç olduğu için açık açık değil kimse yani yetkili. Ee, sonra genel komutlar falan var arkadaşlar. Sonra yazı tura var. Yazı turada da arkadaşlar burada e, başka birisiyle paranızı şey yapabiliyorsunuz yani kumar gibi bir şey. Burada da arkadaşlar Şubat ayı sezonundaki en fazla blok kıran mı, ne oluyor bu? En fazla blok kırandır belki de. Ee, sonra birlik reklamı müsait diyor. Birlik reklamı yapmak için birlik şey sanırım klandan bahsediyor arkadaşlar. Böyle faction e, lobisi var yani arkadaşlar. Bakalım, e, burada daha bir sürü şey varmış. Daha bir sürü özellik var. İksirci var mesela, buradan iksir alabiliyorsunuz P V P için. Burada da P V P market var. Sonra tarım malzemeleri diyor. E, bu nasıl ya? Tarım, he, direkt sadece normal tarım. Ben de sanal sistem olabilir falan dedim. Burada da arkadaşlar level şeyine e, şeyler alabiliyorsunuz level'la. Evet, gayet güzel. Hemen hep warp yazı. Oha, bir sürü warp varmış arkadaşlar. İlk önce Lapis'i gösterelim. E, burası da bu kadar yani. Lapis e, bu böyle. Lobby de herhalde hepsi ya. Lapis marketten de arkadaşlar satabiliyorsunuz lapisleri. Buradan lapis kasabiliyorsunuz normal olarak. E, gayet güzel. Şöyle devam edelim arkadaşlar hemen. Warp. E, sonra bakalım arena bölgesi var. Arenaya bir gidelim bakalım ufaktan. Bayağı bir warp var arkadaşlar. Arenada böyle. Yine hepsi lobby'de yapmışlar sanırım. Gayet güzel olmuş. Bu da dümdüz bir arena. Bence gayet güzel yine. Sonra market bölgesi diyor. Sanal market. Tabela büyü bölgesi diyor.
Ee, aa, burada tabela büyüsünde arkadaşlar para karşılığında şey basıyorsunuz. Ee, enchant basıyorsunuz. Gayet güzel yani, ben tabela enchant'i seviyorum arkadaşlar. Sonra boss bölgesi diyor. Boss'lara bakalım hemen hızlı bir şekilde. Lapis'in karşısındaymış bu arada bu. Evet. Boss'a geldik. Ha, boss'a böyle giriyoruz normal. Şu boss arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu. Sonra başka bir şey yok yani bunun. Burada V I P falan yazıyor. Ee, canı da yazıyormuş altta arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Orman bölgesi diyor. Hemen ormana gidelim hızlı bir şekilde. Evet, orman farklı bir yerde. <laughs> Hele şükür normal olarak. Buradan atlıyorsunuz, ormana gidiyorsunuz arkadaşlar normal. Ee, güzel yapmışlar yani yine de. Bakalım şöyle, burada ne yazıyor? Orman bilgilendirme. Bu alanda birlikler daha fazla arazi sahip olmak için savaşırlar falan. İşte bunlar klan savaşlarından falan bahsetmiş arkadaşlar. Normal faction mantığı. Bilmiyorsanız, e, özel bir anlatım videosu çekebilirim de, herkes biliyordur yani. <clears throat> Neyse, parkura gidelim hemen. Evet arkadaşlar, kırk atlama, yetmiş beş K, yüz atlama, e, iki yüz elli K'da beyaz yün nerede abi? Beyaz yüne tıklayalım da. Heh, bu, bundan bahsediyor. Hızlıca bir yapalım arkadaşlar. Ben bir hemen yapıp geleyim. Şöyle hop. yirmi blok yapmışım. Hmm, gerek yok. Öyle bir denedim. Arkadaşlar burada da edit var sanırım. Burası edit. Herhalde değil mi? Bakayım. Sünger koyulmuyor. At. Ee, devam edelim biz tanıtımımıza arkadaşlar. Burada e, şeyler varmış. Aa, rütbe ham madde var arkadaşlar burada. Rütbe ham maddeyle gayet güzel bir şekilde burada da e, şeyler kasabiliyorsunuz yani. Normal, gayet güzel arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Köylü takas bölgesi burası mı oluyor direkt yoksa? Aynen öyle. Ee, bakalım. Buradan coin kasıyorsunuz anladığım kadarıyla. Bakalım. Coin yok mu abi? Coin, heh, tamam, coin varmış. Hop, coin'e bakalım. Evet. Normal. Güzel. Ee, burada da duvar patlatıcı var arkadaşlar. Diğer birliklerin duvarlarını kısa bir sürekli patlatma ve izinsiz baskınlar için güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar sanırsam. Burası V I P ham madde normal. Ee, gayet güzel. Şöyle maden event diyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Ee, maden eventi de burada normal bir sürü cevherler ve bloklar oluyor arkadaşlar. Bunları kasıyorsunuz normal, e, şey eventi, maden eventi. Niye bu kadar normal dedim bilmiyorum ama olsun. Şöyle hemen Korkak Arena'ya gidelim arkadaşlar. Korkak Arena burada, e, item düşme kapalıymış. Tek farkı bu normal arena'dan yani. Bir de şekli farklı. Sonra devam edelim. Başka başka ne varmış? P V P market bölgesi diyor. Onu gösterdim. Büyü bölgesini gösterdim. Göstermedim aslında. Büyüyü gösterelim. Hemen şöyle bir otuz seviye büyü masası var sadece. Görmüş olduğunuz üzere. Sonra bakalım.
Avcı bölgesine gidelim hızlı bir şekilde. Her yerde lapis de neredeyse. Heh, buradan arkadaşlar e, burada spawnerlar var sanırım. Gizli. Yok. Kaldırmışlar herhalde, bilmiyorum. E, hızlı bir şekilde biz devam edelim. Hatta direkt P auto diyelim. Hızlı bir şekilde gidelim. Gidebiliyorsak. Evet. Arkadaşlar burası benim arsam oldu görmüş olduğunuz üzere. Burası gayet güzel bir atmosfer. Ee, ben sevdim açıkçası. Neyse hemen devam edelim arkadaşlar tanıtmaya. Normal arsalar yani bu da. Kasa bölgesi, koşu yarışı falan, onlara dur ilk önce. Sünger F P S Arena. Arkadaşlar arenalara zaten tek tek bakarsanız hepsinin amacı zaten isminden belli yani. E, level market gösterdim, tamiri gösterdim, balık tutma, balık tutmayı gösterelim hemen arkadaşlar hızlı şekilde. Arkadaşlar buradan balıkçı N P C'sine gelip sağ tıklarsanız görmüş olduğunuz üzere satma ve alma var gördüğünüz gibi. Bunları alıp bunları da para kasabiliyorsunuz. Ne kadar karlı bilmiyorum. Ama e, biz devam edelim arkadaşlar. Obsidian bölgesi diyor. Obsidian bölgesi neresiymiş acaba? Hemen şöyle bir hızlı bir şekilde devam edelim. Buradan obsidian kasabiliyorsunuz sadece, normal yani. Bunun hiçbir editle falan alakası yok diğer e, Skyblock'taki falan gibi sanırım. P V P madene gidelim. P V P madendeki madenlere bakmak istiyorum. Burada güzel madenler var arkadaşlar. Şöyle atlayıp kasmayı denesem ne olur? Hiç de bir şey olmaz. Gayet de güzel kasarmışım ama artık yeter. Burada kasmak ne kadar mantıklı yine hiç bilmiyorum, server'ı bilmediğim için. Buraları gösterdim. Tarım marketi gösterdim. E, artık kasayı göstereyim mesela arkadaşlar, bakalım. Evet, kasalara bakalım hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şunları atalım bu arada ya. Evet, kas anam kasalara bakalım arkadaşlar. Şurada V I P setleri çıkabiliyor event kasasından. Sanırım event'te veriliyor. Ee, sonra Sonorous kasası var. Burada da bayağı para ve e, yine V I P seti. Sonra arkadaşlar burada da bayağı para ve V I P art seti. Bu ne? Oblivion, Nefarious falan. Bu isimler ne anlama geliyor bilmiyorum. Gayet güzelmiş aslında. En iyisi bu sanırım. E, yok lan, en iyisi hangisi? Bir dakika. En iyisi bu, tamam. En iyisi bu. Bundan da bayağı güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. İşte böyle ee, şey şey kasalar arkadaşlar. En iyisi bu da olabilir. Böyle güzel güzel kasalar arkadaşlar. Normal lobide yine. Neredeyse her şey lobide bu arada gerçekten. Sonra koşu yarışı bölgesine gidelim. Evet arkadaşlar, koşu bölgesi de böyle bir yer. Ee, bunlar bana tanıdık geliyor sanki ama neyse biz devam edelim. Bakalım bakalım ölüm yarışı diyor. Ölüm yarışına hemen hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar hala buraya kadar izleyip de like atmadıysanız bir like bırakırsanız çok sevinirim gerçekten. Burası da ölüm yarışı. Burayı da biliyorum. Hmm. Sonra Wipeout diyor. Wipeout'u da biliyorumdur. Burası tanıdık geldi sanki. İsmini mi değiştirmişler, ne yapmışlar bilmiyorum. İzleme alanıdır demiş. Hmm. İzleme alanı yapmışlar arkadaşlar. Gayet güzel. Ee, sevdim yani mini şeylerini, mapleri falan filan. Sonra arkadaşlar buradan hemen e, Warp Lapis'e gidelim bakalım.
Hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar gerçekten abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bilgisayar gücünüz var. F P S lapis. Aa, Warp F P S lapis'e bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ee, arkadaşlar e, abone olursanız e, çok sevinirim. Çünkü kanalımız zaten yeni. En büyük desteğiniz bana abone olup like falan atmaktır yani. Bunları yaparsanız gerçekten çok sevinirim. F P S düşük olanlar için de böyle güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. Hiç bir şeysiz yani. Dümdüz lapis yani. Gayet güzel olmuş bence, mantıklı olmuş. Biz normal warp lapisimize gidelim. Gerek yok. Ee, hızlı bir şekilde şöyle geldik bakalım, görev diyor. Mesela görev basalım arkadaşlar, göreve diyelim. Burada e, kazma görevleri var işte veya öldürme işte. Ben lapis seçerim. Görevimiz zaten madenci değil. E, jobs join var mı? Jobs join madenci yokmuş zaten. Görev lapis. Görev. Heh, görev. Göreve girmek için sağ tıklaymış. He, tamam. Görevin bitmesine az kaldığında envanterinde verecek ödüller için yer açmayı unutma demiş. Görmüş olduğunuz üzere şu aşağıda yazıyor arkadaşlar kaç tane lapis görev, yani lapis görev durumumuz yazıyor, kaç tane lapis kırdığımız falan. Ee, burada da level falan kasabiliyoruz, level şey için. Anladınız siz işte arkadaşlar. Neyse şöyle biraz kasalım bakalım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun yani. Yapacak bir şey kalmadı artık. Server'ı tanıttım. Ben server'ı sevdim. Sizinle de paylaşmak istedim. Video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, gecenin bu saatinde video çekiyorum. Bir emeğe saygı olarak e, atarsanız sevinirim yani. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Server falan I P'si falan açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.